Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Burada iki bin on dört yılında arazi hazırlığı yapılarak Aralık ayında sekiz bin sekiz yüz adet ceviz fidanı dikilmiş bu sahaya. Yaklaşık sekiz yıllık bir e, sahamız burası. E, bunun akabinde de iki bin on dokuz yılında yine e, köy muhtarlığımızın talebi üzerine hemen yan tarafta biz kendimiz hazırlayarak ağaçlandırdık. üç yıl bakımını yaparak muhtarlığımıza teslim ettik. Ancak muhtarlığımız e, bu sefer ceviz fidanlarını kendileri aldılar. E, bundan sonra yapacağımız ağaç, e, köylerde yapacağımız gelir getiri ağaçlandırmalarda özellikle fidanlarını vatandaşlarımız almalarını talep ediyoruz. Almazlarsa biz alıyoruz. Kendi alırlarsa biraz daha işin içerisine girmiş oluyorlar. E, oraya da iki bin on dokuz yılında iki bin beş yüz adet ceviz fidanı diktik. Yine köylüye, muhtarımız vatandaşlara dağıttı. iki bin yirmi iki yılında da e, gelirken yol üzerinde gördüğünüz yine bozuk vasıflı alana köy tüzel kişiliği özel ağaçlandırma başvurusu yaptı. Yaklaşık otuz beş hektar üç yüz elli dönüm. Oraya da beş bin üç yüz adet fidan e, dikildi. Di, e, dikilecek e, inşallah hazırlarlarsa Kas-, on bir Kasım'a yetiştirmeyi düşünüyoruz. Belki etkinliğimizi burada yapmayı planlıyoruz. Evet. Biz bu şartlarda burada e, yaklaşık üç yüz kilogram dönümünde e, verim almayı planlıyor. O da ağaç başı yaklaşık e, yirmi kilo bir ceviz yapıyor. Tabii yılların iklim şartlarına göre, e, çiçekleme dönemlerine göre farklılık gösterebilir. Yani biz bu alanların tamamına yaklaşık e, orayı da dikmiş olursak e, on altı bin, on yedi bin adet bir ceviz dikilmiş olacak. Bu da yıllık olarak optimal seviye gelince o da üç yüz elli ton, üç yüz elli dört ton civarı olacak. Bu da bugünkü parayla yetmiş T L hesapladığımız zaman yaklaşık yirmi üç milyon, yirmi beş milyon arasında köye bir gelir getirecek. Tabii on yıl sonraki rakamlar farklı olabilir.
İlimizdeki diğer e, yerleşim yerleri için, köylerimiz için, beldelerimiz için örnek bir iş bu. Bozuk orman vasıflı yerlerimiz olabilir, marjinal tarım arazilerimiz olabilir. Daha e, ürün çeşitliliğini deneyeceğimiz, artık aynı ürünü ekmekten dolayı tarımsal verimin düştüğü yerlerimiz olabilir. Bu tarz arazilerimizi artık yeni projelere, gerek Tarım Müdürlüğü'nün, gerek Orman İşletme Müdürlüğü'nün, gerek artık yeni yıldan itibaren özel idarenin projelerine başvurmalarını bekliyoruz. Talepte bulunmalarını bekliyoruz. Biz destek olmaya hazırız. Gayret onlardan olduğu sürece biz gerekli maddi kaynağı her zaman ortaya koyacağız. İnşallah ilimizde bu tür ceviz bahçelerinin ya da benzer diğer tarım ürünlerinin nasıl çeşitlendiğini yakın zamanda hep birlikte göreceğiz. Yapmayın, telaş yapmayın.
Evet, hadi hayırlı olsun, bereketli olsun. Var mı merkezin burada şey, ağacı var mı? Kaç tane var?
Makine nasıl diyor?
Kaç ağaç?
Sıcak istersen sıcaklardan onlar.
Yok, şu, şu iyi bizim. Tamam. Bir tane daha beş tane. Ben alacağım.